Haram olduğunu bile bile içki içip sonra tövbe ederim, Allah affeder düşüncesi için ne diyorsunuz? Hiç içmeyen insanla bu kişi bir midir? Asıl soru ikinci soru. Birinci soru değil. Şimdi içki içmiş, tevbe ederim diyor. Ne zaman öleceğini de biliyorsa tabii problem yok. Farz edelim bu şahıs içti içti ve tevbe etti. Sonra düzeltti kendisini. İçki içtiği için kazandığı diyelim ki bin birim sevap var değil mi? O sevaplarda günah var. Günah da sevaba döndü mü? O zaman karlı mı çıktı? Hayır. İçkiyi içme emrine uyanlar her defasında en az 10 sevap aldılar. Hiç de günah da almadılar. Dolayısıyla o şahıs hiçbir zaman içki içmeyenin seviyesine çıkamaz içki açısından. Hiçbir zaman çıkamaz. Zaten vücuttaki tahribat da ayrı. Bu tahribat düzelecek değil ki. Yani içki açısından öyle, başka açılardan daha iyi durumda olur başka, onu bilemeyiz. Allah bilir onu.